Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Bir müşterim gönderdi biraz önce. Çok eğlenceli bir ortam oldu oturum izni. Yunanistan'da yatırım yoluyla oturum izni gerçekten çok çok büyük bir performansla bir komedik bir duruma doğru gidiyoruz. Biraz önce bir müşterim bir video gönderdi Instagram'da. Instagram bu konuda çok fertil. Bir emlak danışmanı bir seyrettim. Bir arkadaşımız gelmiş Yunanistan'a, demiş ki bir şey keşfettim. Keşfettiği şey şu, bu civil partnership diye bir olay var. Bu herhangi iki kişinin evlilik müessesesi dahilinde olmadan burada bir sözleşme yapılıyor. Bu sözleşmeyle alakalı olarak da bir evlilik müessesesi oluşuyor. Şimdi şöyle diyor arkadaşımız, iyi keşfetmiş, tebrik ederim. İki kişi bir sözleşme yapacak ve 250 bin euroluk evi, yeri, oturum iznini 250 bölü 2, 125 bin, 125 125 oturum izni alacaklar. Teknik olarak doğru. Ancak şunu <laughs> söyleyeyim. Böyle durumlarda bakanlık çapraz sorgulamaya sokuyor. Eğer öyle bir şey yapacaksanız kendi aranızdaki pozisyonları, sevdiğiniz pozisyonları ve çok çok kişisel bilgilerinizi de öğrenin. <laughs> Çünkü sorarlar, soruyorlar, çekiyorlar, diyorlar ki sen bir sürü böyle özel sorular soruyor. Eğer öyle bir şey yaparsanız çok iyi bir hazırlık yapın. Şu da olabilir, bakın bunu bir adım ileriye götürelim. İki tane eşi olan, üç tane eşi olan, hatta dört eşi olan bir insan eğer öyle bir müessese, öyle bir civil partnership yaparsa bu 5 kişi oluyor toplamda. Yani 250 bölü 5, bu işi 50 bin euroya da bitirebilirsiniz. Arkadaşlar yapmayın. Çünkü Türk pasaportuyla yapmayın. Rezil oluyoruz. Başka bir pasaport bulun. Onunla bu başvuruyu yapın. Eğer yaparsanız gerçekten utandırıcı şeyler oluyor. Yani bir oturum izni için bu kadar rezil olmanın bir alemi yok. Gerek yok böyle şeylere. Çünkü koca bir toplum. Yani gülünç duruma düşüyoruz. Yazık, günah. İsmimizi koruyalım biraz. Oturum izni bu kadar kuntakinteye girilebilecek bir olay değil. Rica ediyorum yapmayın. Biz utanıyoruz bazen. Gerçekten utanıyoruz.
Diyecek söz bulamıyorum. Sözün durduğu <laughs> yerdeyiz. Gerçekten yani eğer olur da bu tarz sorular sorarlarsa nasıl bir cevap verecek bu insanlar? Ben onu merak ediyorum. Oradan bir köşeden izleyip görmek isterdim. Neyse, bu bir cumartesi pazar lay lay lom eğlence videosu olsun. Burada kalsın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.